Evet arkadaşlar, bugün kanalımın ilk videosunu yüklüyorum. Konumuz şişman olmak sağlıklı mıdır ve neden şişman olmamızı istiyorlar? Öncelikle kendimden bahsederek işe başlamak istiyorum. Benim yaşadığım süreci daha detaylı olarak öğrenmek isteyenler kanalın hakkında kısmını okuyabilirler. Ergenliğe girmemle beraber vücudumda bir yağ ve kütle artışı meydana geldi. Aslında çocukluğumdan beri hiçbir zaman yediğine içtiğine dikkat eden bir insan olmamıştım. Fakat ergenlikten sonra bu durumun kötü etkilerini iyiden iyiye gözlemlemeye başladım. Öncelikle çevremdeki insanların bana bakış açılarının değiştiğini fark ettim. Hatta hiç unutmuyorum, bir gün lisedeki hocam beni yanına Tosun diye çağırmıştı tüm sınıfın içinde ve ben çok <laughs> utanmıştım. Mesela kendinize bir kıyafet almaya gittiğinizde hiçbir zaman üzerinize giydiğiniz şeyden memnun olmuyorsunuz, tatmin olmuyorsunuz. Örneğin bir gömlek almaya gittiğinizi düşünelim. Gömleği giydiğinizde ortadan kocaman bir göbek çıkıyor. Siz onu kendinize yakıştırmıyorsunuz. Ceket aldığınızı varsayalım. Ceketin omuzları omzunuza oturmuyor fakat beli de kapanmıyor ve çoğunlukla psikolojikman yıpranıyorsunuz kıyafet denerken. Bir an önce çıkmak istiyorsunuz, bir an önce alıp gitmek istiyorsunuz. Çünkü kendinize bir şey yakıştırmıyorsunuz. Ama yakışmayanın kıyafet olduğunu düşünmüyorsunuz genellikle. Yakışmayanın sizin bedeniniz olduğunu düşünüyorsunuz. Bunun yanında fiziksel kapasiteniz de azalıyor. Hareketleriniz yavaşlıyor. Dışarı çıkmak istemiyorsunuz, hareket etmek istemiyorsunuz. Ee, genellikle yedikçe yiyesiniz geliyor zaten. Böyle bir psikolojiye girdikçe ve kabulleniyorsunuz şişman olduğunuzu. Ee, diğerlerinden farklı olduğunuzu düşünüyorsunuz. Diğerlerinin yaptığı şeyleri yapmak size hayal gibi geliyor genellikle. Ee, ama bu durum aslında pek böyle değil. Ee, insanın hayatta başaramayacağı bir şey yoktur. Ben buna inanıyorum. Hayatının uzunca bir dönemini şişman olarak yaşamış bir insan olarak size söylüyorum ki arkadaşlar, şişman olmak sağlıklı bir durum değil. Bunun aksini söyleyen insanlar sizin iyiliğinizi istemiyorlar. Sizin zafiyetleriniz üzerinden para kazanmak istiyorlar. Sizi mutlu etmek istiyorlar. Sizin başınızı okşayıp bunun üzerinden kazanç sağlamak istiyorlar. Fakat gerçekte olan durum şu ki şişman olmak sizin hayatınızı birçok noktada olumsuz olarak etkileyecek. Ve e, dost acı söyler. Ben de bu durumu çok uzun zamanlar yaşamış bir insan olarak size söylüyorum ki bu durumu atlatmanız, bu durumdan kurtulmanız sizin için çok faydalı olacak. Cosmopolitan dergisinin son sayısında Şişmanlar Sağlıklıdır başlığıyla bir kapak fotoğrafı yayınlanmış. Kapakta spor yapan şişman bireyleri görüyoruz. Mutlular, gülümsüyorlar. Ee, şunu söylemek isterim ki kendinizi sevmek, kendinize saygı duymak çok önemli bir şey. Hayatınızın her döneminde ister şişman olun, ister zayıf olun hiç fark etmez. Her zaman kendinizi sevin, kendinize saygı duyun. Fakat kendinizi sevmek, kendinize saygı duymak demek, kendinizi kandırmak demek değildir arkadaşlar. Ben hayatımın bir dönemini, uzun bir dönemini şişman olarak yaşamış bir insan olarak size söylüyorum ki şişman olmak sağlıklı bir durum değil. Hem fiziksel açıdan, hem psikolojik açıdan, hem sosyolojik açıdan şişman olmak çok zor bir durum. Bunu ancak yaşayan bilir. Bunu Yaşamayan bir insanın tahmin edebilmesi, tasavvur edebilmesi zor bir şey. Zaten siz bu durumu yaşıyorsanız muhtemelen bu kapaklara da inanmıyorsunuzdur. Çünkü hayatınızın her aşamasında bunun zorluklarını görüyorsunuz. Peki neden bu insanlar bu şekilde bir kapak paylaşıyorlar? Cevabı basit. Az önce de anlattığım gibi. Eğer biri size şişman olmak sağlıklıdır diyorsa bilin ki onlar sizin üzerinizden para kazanmak istiyorlar. Sizin üzerinizden gelir elde etmek, sizin başınızı okşayıp sizin paranızı almak istiyorlar. Bu kadar basit. Derginin yayınlandığı ülke Amerika. Ben iki defa Amerika'ya gittim hayatım boyunca Work and Travel programıyla. Her köşe başı fast food zinciri arkadaşlar. Kafanızda bir şey canlanıyor mu? Yani bunlar boşuna değil. Böyle bir derginin kapağında şişman insanların spor yapması boşuna değil. Çünkü insanlar bunun üzerinden para kazanıyorlar. Burada telif ve dava korkusuyla sayamayacağım birçok fast food zinciri var. Ve eminim ki yani kanıtlayamam bunu ama bunlar tarafından finanse ediliyordur e, bu tarz projeler, bu tarz kapak içerikleri. Böyle düşünüyorum.